Yurdumuzun dört bir yanından burada buluşan tüm kıymetli kulüplerimize, meslektaşlarımıza, başkanlarımıza ve hepimiz burada delege olarak buradayız. Değerli delegelere, medya mensuplarına ve bizleri izleyen milyonlarca spor kamuoyuna hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün bir on beş dakikalık konuşma yapacağım. Zaten görünen o ki üç yüz kadar delegeyiz. Kimsenin ne konuşma yapma niyeti var, ne bir heyecanı var, ne de bir ihtiyacı var. Bu da aslında bizler için yine acı bir tablo. Öncelikle A Milli Futbol takımımızı iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'ndaki başarısından dolayı canı gönülden tebrik etmek istiyorum. Türk futbolunun özellikle birkaç yıldır yaşadığı badireler, skandallar, kaosların içinde Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek finale çıkmamız çok büyük bir başarıdır. Turnuvada aldığı galibiyetler, oynadığı futbol, ulusumuza verdiği büyük gurur ve mutluluktan dolayı teknik direktörümüz Sayın Montella'yı, teknik heyetini, tüm takım, takım çalışanlarımızı ve futbolcularımızı canı gönülden kutlar, kendilerine teşekkür ederiz. Biliyoruz ki elimizdeki bu genç jenerasyonla ilerideki turnuvalarda çok daha iyi yerlere gelmemiz mümkündür. Bir parantezde altyapımızdan yetişen futbolcumuz Merih Demiral için açmak istiyorum. Hazır UEFA ve FIFA delegeleri de buradayken, Avusturya maçımızın sonunda hepimizin bildiği gibi Türk tarihinin ve kültürünün bir sembolü olan, sadece ülkemizde değil, tüm Türklerin yaşadığı coğrafyada kullanılan, hiç kimseyi hedef almayan, hiçbir göndermesi bulunmayan, bizim sadece kendimizi anlattığımız bir simge, simge olan bir hareket yüzünden futbolcumuza ceza verilmesini hepimiz kınıyoruz. Niye bu konuya değindim? Zira hem milli takımımızın yürüdüğü yolda hem de Merih'e verilen haksız cezada ülke ve millet olarak görüş fark etmeksizin ortaya koyduğumuz duruş, birlik ve beraberlik ruhumuz takdire şayandır. İşte futbol.
Hepimize aynı dili konuşturan, bize bir ve bütün olduğumuzu hatırlatan, doğru konumlandırdığınız zaman topluma olumlu etkisi yadsınamaz olan bir gerçektir. Tabii ki buna mukabil futbol doğru konumlandırılmadığı zaman ise toplumda tahribat gücü en yüksek unsurların başında gelmektedir. Ne yazık ki ülke futbolumuzun her anlamdaki yönetiş şekli ve bugünkü durumu ülkemizde birleştirici değil, ayrıştırıcı bir unsur olarak herkes tarafından görülmektedir. Öncelikle şunu belirtmek istiyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bugün burada yapılacak olağanüstü seçim bizler açısından yok hükmündedir. Hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Zira on sekiz Temmuz seçim gününe kadar varan süreçte yaşananlar son derece anti-demokratiktir. Çünkü milyonlarca futbol severi temsil eden siz delegeler, sizlerin, bizlerin iradesi, hür iradesi gasp edilmiştir. Ne yazık ki bugün burada egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir diyemiyoruz. Bir tebriği de Sayın Federasyon Başkanı Büyükekşi'ye ve onun için lobi yapanların hak ettiğini düşünüyoruz. Zira yönetim şekli toplumun hiçbir yerinde kabul görmeyen, pek çok kesim tarafından demin anlatılanlara rağmen ki orada da yapılan bazı güzel işler var. Ama pek çok kesim tarafından yüz yıllık futbol tarihimizin en kötü federasyon başkanı olarak gösterilen, tarihin hiçbir sezonunda görülmemiş skandalları bir sezonda yaşatan, yaşanan krizlerin ana sebebinin T F F'nin süreç yönetme becerikliğinden, beceriksizliğinden kaynaklanmasına rağmen hiçbir sorumluluk almayıp, olağanüstü bir manevra kabiliyetiyle suçu başkalarının üzerine atan, ki ben bunu defalarca yaşadım, başta Riyad olmak üzere, Fenerbahçe ve Beşiktaş statlarına gelemeyen, gittiği kupa törenlerinde, törenlerinde ve pek çok statta yuvalanan bir başkan olmanıza rağmen bugün karşımıza başkan adayı olarak çıkıyor olmamız tebrik ederim. Bu olağanüstü bir başarıdır. Helal olsun. Ve de bununla beraber sizin devam etmenize olanak sağlayan, tam da adını koyamadığımız lobiyi de canı gönülden kutlarım. Bravo size.
Hepimizin bildiği gibi futbol paydaşlarının büyük çoğunluğunun T F F'den rahatsızlığından dolayı Nisan ayında bir imza kampanyası başlatılmıştır. Sürecin başında bu kampanya şahsıma mal edilmesine rağmen sürecin başında dört büyükler olmak üzere pek çok kulüp kampanyaya destek vermişlerdir. Ancak demokratik bir hak olan bu süreç, antidemokratik baskılar ve Sayın Başkan'ın on sekiz Temmuz'da aday olmadan olağanüstü seçime gidilecek vaadiyle baskılanmaya çalışılsa da yüz kırk yedi imza toplanmıştır. T F F Başkanımız bu ikazı ciddiye alması gerekirken azınlık üç beş kulübün girişimi olarak dillendirmesi kendisini seçen siz delegelerin iradesine de saygısızlıktır. on sekiz Temmuz'da seçim yapılacak ve Sayın Büyükekşi aday olmayacak vaadine inanarak imzalarını geri çeken kulüplerimize soruyorum. Kendinizi aldatılmış hissediyor musunuz? Çünkü biz size birebir anlattık, süreç böyle, böyle, böyle işleyecek diye. Bildiğiniz gibi bu süreçte devlet, devlet erkanı da kullanılarak imza veren pek çok kulüp imzasını geri çekmiş, imza verecekler de imza vermekten imtina etmiştir. Bu süreçte imza verenlere ve vermeyi düşünenlere Ali Koç'un kayığına binmeyin telkinlerinde bulunmuş, baskı yapılmıştır. Futbol dünyası çok küçük. Hepimiz birbirimizle konuşuyoruz. Kimi kulübe geçmiş borçlarını ödeme vaatleri, kimi kulübe dikkat edin imza vermeyin, maçlarınıza atanacak hakemleri dikkatle seçiyorlar gibi saçma sapan antidemokratik söylemlerle son derece demokratik olan süreç baltalanmıştır. Sonrasında bahsettiğim antidemokratik yaklaşımlar bu seçimde aday olmayı düşünen kişilere de uygulanmıştır. Nitekim Türkiye'yi UEFA Yönetim Kurulu'nda temsil eden ve bu seçimde başkan adayı olacağını açıklayan Sayın Servet Yardımcı, kendisine yapılan baskılara boyun eğerek geri çekildiğini açıklamıştır.
Kendisinin yaptığı açıklamada T F F başkanlığına aday-, adaylığımı açıklamamın ardından malum kirli yapı tarafından mevcut sistemin devam edebilmesi adına başlatılan kumpas, Rizeli yardımcı ailesinin ve benimle birlikte yola çıkan insanların geçmişiyle ve ahlakıyla asla bağdaşmayacak şekilde yalanlarla, iftiralarla, kumpaslarla şahsımı, ailemi, onurumu, haysiyetimi, itibarımı hedef almaktadır demiştir Sayın Yardımcı. Soruyorum Sayın Yardımcı'ya. Malum kirli yapı derken neyi kastetmektedir? Mevcut sistemin devam edilmesi derken neyi ifade etmektedir? Yalanlar, iftiralar, kumpaslarla kendisini ve ailesini kimler hedef almaktadır? Bunu bilmek bizim hakkımızdır. Esas garip olan ise bu iddialar sonrası Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir yargının harekete geçmemesidir. Biz futbol ailesinin bu duruma ses çıkarmamasıdır. Medyanın çoğunluğunun, haksızlık etmeyeyim, medyanın çoğunluğunun bu yaşananları sorgulama gereği dahi duymamasıdır. Sadece bu açıklamadan dolayı bu seçimin ne kadar şaibeli olduğunu hepimiz görüyoruz. Bozkurt işaretini ve buradaki yabancı misafirlerimize seslenerek söylüyorum. Nerede oturduklarını da tam göremiyorum. Teşekkür ederim. Bozkurt işaretini siyasi bulup bundan rahatsız olarak turnuvanın en kritik dönemecinde oyuncumuza haksızca yaptırım uygulayan UEFA, T F F seçimleri öncesi olup bitenleri bilse acaba neler yapardı? UEFA Yönetim Kurulu'nda yer alan Servet Yardımcı'nın seçim yarışından çekilirken yaptığı açıklama UEFA ve FIFA kurumlarını hiç rahatsız etmiş midir? Bu açıklamalar sorgulanıp derinlemesine incelenecek midir? Bence muhakkak incelenmelidir. Seçim sürecindeki gariplikler sadece bunlarla kalmamaktadır ve size çok uzun sıralarım. Bir tanesini söyleyeceğim.
Sorumlusuna bakıyorum da odada mı diye. Türk futbolun duayenlerinden büyüğümüz Sayın Şenes Erzik'in T F F Başkanı ve yöneticilerin bulunduğu bir ortamda, bir sohbet ortamında söylediklerinin kayda alınıp sırf seçimlerde avantaj sağlamak için Şenes Bey'in izni olmaksızın açıklama haline getirilip kamuoyuna servis edilmesi başlı başına bir rezalettir, bir skandaldır. Öyle ki devletimizin kurumu olan Anadolu Ajansı buna alet edilmiş ve bir çok kısa bir süre sonra haberi, yaptığı haberi kaldırmış, haberi yapan kişinin de görevine son vermiştir. Ancak çok geç tabii. Zira o algı kamuoyuna yerleşmiştir. Bunu yapanlar amacına ulaşmışlardır. Bu yöntem ve yaklaşımlar, yani itibarsızlaştırma, kimin tipik taktikleridir? Kısacası aday olma sürecinde ve muhtemel başkan adaylarının önünü kesme hamlelerinde klasik FETÖ modellemesi ve yöntemlerine üzülerek tanık olduk. Bu salondaki futbolun değerli paydaşlarına sesleniyorum. Yaşananlarını hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Bu küçük dünyada özelde konuştuğumuzda anlatıyorsunuz ama ne yapalım diyorsunuz. Pek çoğunuza bana soran, bir kısmını iyi tanıyan, bir kısmını tanımayan, verin imzanızı, zaten bir yarış yok. O kabine girdiğiniz zaman kime oy verdiğinizi zaten kimse bilmeyecek. Verin imzanızı da sonra size pahalıya mal olmasın. Dedim mi demedim mi? Çoğunuza soruyorum. Ancak şunu sormak istiyorum size. Özgür irademize bu şekilde yön verilmesinden hiç mi rahatsız olmuyoruz biz? Sayın Büyükekşi, seçildiğiniz takdirde bu şekilde seçilmeniz vicdanınızı hiç rahatsız etmiyor mu? Onurlu, haysiyetli, şerefli olan kimse bu şekilde aday olmaz. Bu ısrarın sebebini anlamakta gerçekten
Şimdi Ali Başkanım, e, konuşmalarınızı dikkatle dinliyorum, saygı duyuyorum ama ama yani tamam, teşekkür ederim.
son cümlemi geri alıyorum. Son cümlemi geri alıyorum. Özür dilerim.
Mehmet Bey geri aldılar cümleyi. Cümleyi geri aldılar.
Siz koskoca Fenerbahçe Başkanı'na devlet nezdinde yalan söyleyerek Riyad'dan tamamen benim sorumlu olduğumuzu.
Ali Bey geri aldınız. Ben de e, Federasyon Başkanı'nı uyardım.
Tamam, devam ediyorum.
Devam edin lütfen.
Tabii pek çok bulunan mevkiye atanarak gelindiği için bu durum yadırganmış olmayabilir. Belki de hiç umursanmamıştır. Koyuyorum bir kenara. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bu federasyon göreve geldiğinden bu yana sorunları kendi haline bırakarak çözüleceği inancı ile T F F'yi yönetmiştir. Halının altına süpürerek sorunları çözmemiz, sorunlardan kurtulmamız hepinizin bildiği gibi söz konusu değildir. Zaten bu anlayış durumun vehametini daha da arttırmış, Türk futbolundaki kaosu artık içinden çıkarılamayacak bir hale getirmiştir. Sadece geçen sezon yaşadıklarımızı şöyle bir düşündüğümüzde bu kadar skandalı bir sezona sığdırabilmek büyük bir beceri gerektirir. Bu tüm yaşananları futbolun olağan akışında meydana gelebilecek olaylar diye yorumlayabilmemiz kesinlikle mümkün değildir. Ve ortaya çıkan bu garabet durum hepimizi fazlasıyla rahatsız etmektedir. Türk futbolundaki adaletsizlik her geçen gün derinleşmektedir. Sorun sadece sahalarda hakem marifetiyle yaratılan haksızlıklardan ibaret değildir. Sistemde topyekün adaletsizlikten ve haksız rekabetten bahsetmek mümkündür. Birkaç örnek vereyim. Sadece birkaç örnek. Yıllardır hepimiz ne istiyoruz? Özerk ve bağımsız Türkiye Futbol Federasyonu istiyoruz. İstemiyor muyuz? Bugün geldiğimiz nokta itibariyle bırakın özerk olmayı, her geçen gün bu hedeften uzaklaşıyoruz. Ligler bilinçli bir şekilde dizayn edilmektedir. Kurullar liyakat bazlı değil, sadakat bazlı ahbap çavuş ilişkileriyle oluşmaktadır. Hakem kadroları da liyakat ile değil, belli bir hakem yapısına hizmet edecek isimler seçilerek belirlenir.
Sayın Başkanım, sözünüzü kesmek istemem. on yedi dakika oldu. yirmi dakikada kapatabilirsek on beş dakika demiştiniz ama
Beş dakikaya ihtiyacım var Sayın Başkanım.
tamam. Yani yirmi dakikada toparlayalım.
Şimdi iki tane konuşmacı veya üç tane var galiba.
Müdahale etmiyorum. on beş demiştiniz ya.
Onun için müsaade edin. Çünkü dört yılda bir toplanıyoruz.
Tabii tabii. Ben yirmi dakika diyorum zaten. Buyurun.
Evet, T F F kadroları bilgi ve beceriden ziyade çoğunlukla torpil mekanizmasıyla oluşturulur. Bu sadece bu federasyona değil, son yıllarda, son on on iki yıldır yaşanan durumu anlatıyorum. Hakem atamaları keyifle yapılır, keyfi yapılır. Bildiğiniz gibi geçen sezon T F F maçların bazılarının dijital, bazılarının manuel atandığını açıklamıştır. Kime göre, neye göre dijital, manuel? Hangi takım dijital, hangi takım manuel? Zaten bu başlı başına bir haksız rekabet unsurudur.
T F F hukuk kurulları özellikle T F F yönetiminin yanında olmayan kulüplere keyfi, yüksek cezalar uygular. Sempati duyduğu kulüplerinin kabahatlerini ya görmezden gelmeye çalışır yahut da sevk edecekse az ceza verir. Türkiye Türkiye'nin ceza şampiyonun Fenerbahçe olması tabii ki bir tesadüf değildir. Transfer tahtası kapanan takımların bazıları illerin siyasetçilerinden destek alarak transfer tahtalarını açarlar. Bu konu öyle çığırından çıkmıştır ki geçen sene mahalli seçimlerde veya geçtiğimiz mahalli seçimlerde bir belediye başkanı kendi ili için üç vaat vermişti. Bunlardan bir tanesi ilin takımının tahtasını açmaktır, transfer tahtasını. Soyunma odalarında prim pazarlıkları vesaire vesaire, buraları hızlı geçeceğim. Geçen sezon çok enteresan bir şey oldu. Pek çok şaibeli maç oynandı. Mesela bir takım şampiyonluk maçına çıkarken rakibi sahaya U on dokuz takımıyla çıktı. Bir diğer şampiyonluk adayı takım bu durumu protesto etmek için sahadan çekildi. Kulüplerimizin ekonomileri sürdürülebilir olmaktan uzaklaştıkça Türk futbolu bahis çetelerin cenneti haline gelmiştir. Ve bu listeyi genişletebiliriz. Kısacası Türk futbolundaki adaletsizlik ve haksız rekabet futbolun birleştirici gücünü azaltarak her geçen gün toplumu farklı yönlerden olumsuz anlamda etkiler seviyeye gelmiştir. Bu durumun en büyük mağdurlarından biri olan Fenerbahçe Spor Kulübü, Türk futbolunun adalet sağlanana kadar mücadelesine devam edecektir. Ne yazıktır ki biz artık içeride kendi ülkemizde çare arama umutlarımızı her geçen gün yitirdiğimiz için hak arayışımızı UEFA ve FIFA tarafına taşımak kararı erdik. Bu doğrultuda çok kapsamlı bir dosya hazırladık ve bunu birkaç hafta içinde yapacağız ve bu seçim süreci de bu dosyaya oldukça önemli veriler eklememizi, yani dosyamızı zenginleşmesini sağlamıştır. Türk futbolunda adalet sağlama yolu ve haritası nettir. Bunu yapmak için gereken liyakatli ve tarafsız kadrolar, irade, cesaret ve kararlılıktır. Arzulanan adalet er ya da geç ülkemize gelecektir. Ancak şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki kendi federasyon seçimi adaletsiz olan bir ülkenin futbolunda adalet sağlamak hiç de kolay olmayacaktır. Türk futboluna yeni bir sayfa açılması gerektiği herkesin malumu ve beklentisidir. Herkesin mutsuz ve şikayetçi olduğu bir ortamın sürdürülebilirliği olamaz. Burada önemli olan futbolumuzu tercihen mi değiştireceğiz yoksa mecburen mi değiştireceğiz? Son olarak ama önemli bir konuyu daha değinmek istiyorum ve burada sonra konuşmamı kapatacağım. Birkaç gün önce biliyorsunuz ülkemizin adına en kritik günlerden biri olan on beş Temmuz'un sekizinci yıl dönümüydü. Ülkemizde pek çok kurum gibi Fenerbahçe Spor Kulübü de hedef alınmış ve bu örgütün kumpaslarına maruz bırakılmıştır. Fenerbahçe camiası devletin kılcal damarlarına sızmış ve tüm gücü arkasına almış olan bu örgütle en heybetli döneminde tek başına savaşarak isyan bayrağını açmıştır.
Bunu yapan ilk kurum Fenerbahçe'dir. Aradan on üç sene geçmesine rağmen bu örgütün Fenerbahçe camiasına verdiği hem sportif hem de ekonomik tahribat hala giderilememiştir. Fenerbahçe'nin son on üç senede sadece bir kere şampiyon olabilmesinin sebebi verdiği bu mücadeledir. Diğer bir deyişle FETÖ hala Türk futbolunun içindedir ve bize göre kuvvetlenmektedir. Türk futbolunun hala bu yapıdan tamamen arındırılmamış olması birkaç gün önce on beş Temmuz yıl dönümünde siyasetçilerimiz tarafından yapılan açıklamalara bağdaşmamaktadır. FETÖ ve benzeri oluşumların Türk futbolu başta olmak üzere tüm kurumlarımızdan geri dönüşü olmayacak şekilde temizlenmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatır ve bugünkü T F F seçimlerine bir de bu gözle bakmanızı tavsiye ederiz. Sevgi ve saygılarımla.